Sevgili arkadaşlar, sevgili hobidaşlar, selamlar. Videomuzun konusu kulak çubuğundan sissy aparatı nasıl yapılır? Onun yapılışını göstermeye çalışacağım size. Bu aparatı daha önce işte sissy aparatlı gezer takım nasıl yapılır videomda göstermiştim. E, gece avlarında kullanılan fosfor paketlerindeki delikli plastik malzemenin içine boncuk koyarak yapmıştım ilk başta. Ondan sonra çanak anten kablosundan yaptım. Çanak anten kablosundan yaptığım aparat bayağı uzun gitti ama büyük. Yani atış mesafenize etki eden bir büyüklüğü vardı çanak anten kablosundan yaptığım aparatın. En son kulak çubuğundan yaptım. Şöyle bir aparat. Ve bu aparatı tabii bu videoyu çekmeden önce ben bu aparatı kullandım, test ettim. Yani şu aparatı ben kullandım, test ettim. dört av test ettim bunu. dört kere av yaptım. En az altı yedi saatlik avlar. Her avda da kafadan on kere atsak kırk atış yaptım. yüz otuz gram kurşunla. Bana mısın demedi. Gayet memnun kaldım. Onun için videosunu çekmek istedim. Evet, videomuz için, aparatımız için gerekli olan malzemeler. Tabii öncelikle başrolde olan kulak çubuğu. Ondan sonra bir adet klip sıfır döndü olur. İşte ben bundan kullanıyorum. Hızlı değişim aparatı. Hem ufak hem rüzgar fazla almıyor. Atış yaptığınız zaman daha uzağa atabilirsiniz. Havada rüzgarı fazla almaz. Büyük taktığımız zaman daha çok rüzgar alır ve atış mesafenizi kısaltmaya sebep olur. Bu ürünü de merak ediyorsanız bu ürün altı numara. İçinde on tane var. on dört kilo da çekeri varmış. Ne dedik? Kulak çubuğu. Klip sıfır döndü.
Makaron. Bir tane makaron. Yanlış hatırlamıyorsam dört milim olması lazım makaronun. Erittiğimiz zaman iki milime düşüyor. Ondan sonra bir tane şöyle tel. Bakır tel olur, galvaniz tel olur. Sert, düz bir şekilde olması lazım ki e, kulak çubuğunun üstünde makaronu eritirken kulak çubuğu eriyor. Erimesin diye bunu kulak çubuğunun deliğine sokacağız. Ve kulak çubuğu düz bir şekilde makaronu üzerinde eritmiş olacağız. Ondan sonra bir adet şöyle içi bakır olur, galvaniz olur. İzoleli tellerden, genelde telefon kablosu gibi olan tellerden lazım. Bir tane de hızlı yapıştırıcı lazım. Şöyle spreyli hızlı yapıştırıcı. Hemen yapımına başlayalım. Şöyle kenara alalım malzemeleri. Nereden başlıyoruz? Öncelikle kulak çubuğunun pamuğunu şöyle hafiften kenara itiyoruz. Şu tam dipten kesiyoruz. Bu tarafı da aynı. Şöyle kestik. Ben bu aparatı beş santim yapıyorum. Şöyle bir ölçelim. Tam beş santim. Sonra bu kablonun izolesini çıkartıyoruz. Şöyle.
Evet, izoleyi çıkardıktan sonra ne yaptık? Bu fır döndü. Fır döndünün çapı küçük olduğu için kulak çubuğuna geçmiyor. Tel yardımıyla kulak çubuğuna saracağız. Şöyle, şöyle geçirdik. Ondan sonra şu şekilde, niye netlemiyor? Bu şekilde sarıyoruz. Şöyle sarıyoruz. Şöyle kalan kısmını sağ tarafı şöyle sarıyoruz ve şöyle itiyoruz. Sıkıştırdık. Bu hale aldı. Telimizi kestik. Şöyle kırıyoruz teli. Kamera odaklamıyor bir türlü arkadaşlar. Kusura bakmayın. İşin mantığını öğrenin. Siz daha iyisini yaparsınız. Bu şekilde teli sardık. Sonra şu bağlantı noktasını Japonla yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Şuraları da yapıştırdıktan sonra spreyini sıkıyoruz, donduruyoruz. Arkadaşlar fark ettiyseniz bir tarafı kısa, bir tarafı uzun kaldı. Fır döndüğü ben tam ortalamıyorum çünkü bir tarafı uzun kalsın ki uzun kalan taraf e, bedenimizi kurşundan uzak tutsun diye. Mantığı bu. Şimdi makaronumuzu keselim buna göre. Şöyle bir ölçü alalım. Şöyle uzun tarafa bunu kestik. Kısa tarafa bunu kestik. Şöyle küçük bir fırdöndü tarafına girecek şekilde küçük bir kanal açıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Geçirdim. Şimdi ısıtmadan önce bu teli kulak çubuğunun içine yerleştiriyorum. Bakın gördünüz mü? Kamera beni mahvetti. Bu şekilde tel kulak çubuğunun içindeyken çakmakla ısıtıyoruz.
Gelen mesajlar oldu. Biz yapıyoruz ama kulak çubuğu eriyor diye. Arkadaşlar bunu kaçırmayın. Bu tel konusu erimesin diye. Şimdi kısa tarafa da küçük bir kanal açayım. Şu şekilde fırdöndü kısmına otursun diye. Şöyle geçirdik. Çakmakla ısıtıyoruz. Soğumasını bekliyoruz. Soğudu. Fazlalığını alalım. Şimdi fazlalığını aldıktan sonra şuraya bunun da fazlasını aldık. Bunun da ucuna biraz ısıtma işlemi. Evet arkadaşlar, Sissy aparatımız hazır. Nasıl kullanacağız? Şu malzemeleri koyalım. Makineyi alalım. Daha gerçekçi olsun. Makineyi aldık.
Evet, makineden gelen misinayı sisi aparatımıza kısa taraftan geçiriyoruz. Bir tane boncuk atıyoruz. Bir tane de fır döndü. Düğümü ıslatmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tane de kurşun takıyoruz. Ve aparatımız hazır. Bu şekil. Herkese bol bereketli avlar dilerim.